Peki o zaman neden Mescid-i Aksa, yani uzaktaki mescid ismi verilmiş? Bunun sebebi çok açık aslında. Bu olayın yaşandığında yeryüzünde bir peygamber eliyle inşa edilmiş iki tane mescit var. Başka yok zaten. Birisi Mescid-i Haram. Resulullah zaten orada. Hazreti İbrahim eliyle inşa edilmiş. İkincisi Hazreti Süleyman inşa etti Mescid-i Aksa. Beyt-i Makdis. Adına ne derseniz deyin. Oradan uzaktaki olan mescit o. Bundan dolayı adı bundan sonra hep Mescid-i Aksa olarak yerleşti geldi. Şöyle bir şey de var şimdi. O efendim orada mescit yoktu. Tabii ki yoktu yani. Ama Mescid-i Aksa deyince kastedilen yer içinde namaz kıldığımız işte birkaç bin kişinin girebildiği bir yerden bahsetmiyoruz. Mescid-i Aksa yaklaşık yüz kırk dört dönümlük, etrafı yer yer otuz kırk metre yüksekliğine ulaşan tarihi duvarlarla, surlarla çevrili yedi tane tarihi kapısı olan, içerisinde bugün itibariyle iki yüzden fazla yapı barındıran bir alandan bahsediyoruz. Orası Mescid-i Aksa. Mescid-i Haram nasıl ki Kabe merkezde, etrafın adı Mescid-i Haramsa orası da geniş bir bölge. Harem-i Şerif diyoruz onun adına da. O gün bugündür adına Harem-i Şerif diyoruz ve dev bir alan. O alan Hazreti Süleyman'ın mabedini inşa ettiği alan. Yahudiler bugün kendi tarihlerinden hareketle kendileri orayı yıkıp üçüncü tapınak dönemini başlatmak niyetiyle orayı yıkıp yeniden Süleyman mabedi yapmak derdindeler. O tarihte orada bina yoktu, doğru. Sebep ne? Milattan sonra yetmiş yılında birinci yüzyılın sonuna doğru Romalılar tarafından Yahudiler Kudüs'ten sürgün edildiler. Sonra oradaki Süleyman Aleyhisselam'dan kalan ikinci tapınağı ikinci kez yapmışlardı Babil sürgünden sonra. O tapınağı yıktıktan sonra yerine bir putperest tapınak yapmışlardı. Daha sonra Romalılar Hristiyan oldular. O putperest tapınağı da yıktılar. O günden sonra Hazreti Peygamber'in zamanına gelinceye kadar orası hep mezbele, harabe bir yerdi. Hazreti Ömer döneminde fethedildi. Fethedildiğinde hala mezbeleydi. Hazreti Ömer'in bizzat kendisinin de katılımıyla oradakileri emretmesiyle orası düzlendi ve sonra temizlendi ve sonra oraya mescit yapıldı.